Beyefendi merhaba, adınız ne? Merhaba abla, adım Ezadi Kafasi Peki, Van göre canavarını gördüm diyorsunuz Din, iman, yalan, türlü, anamist gördüm Nasıl gördüğünüzü bize anlatır mısınız? Valla ben abla bir tane mazot kamyonu var Ben başka bir tane kamyondan mazot alıyorum götürüyorum, Fatnoz'a boşaltıyorum Ben orada Fatnoz'da boşaltırken, gider, giderken tane karı da yoldan aldım Dedi, can sıkılmasın Arabalar e, rampadan çıkarken Ondan sonra bir tane e, arabaya da gaz veriyorum, karıya da gaz veriyorum İkisine de veriyorum abla Ondan sonra mazotu Fatnoz'da sattım e, ee, geldim dedim Edremit'ten oradan geçiyorum. Baktım bir tane canavar yolda yatmış böyle sanki güneşleniyor. Ayağımı sıra koy ne biçim büyük bir tane canavardır. Ben dedim yanımda bir tane benim ayırım var ya patnosta kalıyor onu aldım. Dedim bana oğlum sır hadi kork canavara, dedim abi amına koyayım canavara yatıyorum ben. O yattı ben baktım. Ondan sonra ben arabanın frenine bastım. Araba kaydı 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 gitti. Zzzz, canavarı götürür önünde durdu. Peki sonra ne oldu? Valla sonra Cenab-ı Hak korktu, ödüp ödüm götümden çıktı şerefsizim, ee, orası çocuğu olayım. Ondan sonra dedim ben burayı telefonla bir haber verin vali bey gelsin, vali bey. Katilim yoktur, amına koymu, akari hepsini yemiş. Benim ödüm koptu. Sonra baktım cenab e, ay Allah'ım ben nasıl korktum, ben az daha dilim götüme giriyordu, elimi koyarım. Dedim sen oğlum, kalk oğlum, ben korkuyorum diye, Cenab-ı e da amına koyarım, sen de amına koyarsın. Öyle dedim oğlum, biz bana gittiğimde seni kovarım. Sonra, Onda ben çok korktum ya. Peki canavar neye benziyordu? Valla abla elimi kulağına öyle yalan söylüyorum anlayın çıkayım şey. ee, Canavar çok büyük Böyle, e, Yolun ortasında uzanmış Bacağını açmış Yarağımı yalıyor Böyle büyük yarağımı var onun Yeşil ben çok korktum valla Canavar e, kafamda çok büyük Bana baktı canavar Ben ona baktım Bana dedi sen kimsiniz? Ben dedim ben korku konuşamıyorum Ben dedim ben ma e, mazotçu Dedi yani yarağım beni rahatsız Ben ele dedim kamyonu aldım ama Nasıl geldim bana bilmiyorum abla. Canavar gözümün önünde gitmiyor. Rüyama geliyor her gece her gece. Peki geçmiş olsun. Abla sağ olasın ama o canavarım yarağım çok büyük değil. Ben çok korktum erkekli canavar.